Evet, herkese merhaba, ben Samet. Bugün Enes'le beraber okulda sabahlayacağız. Evet, şimdi okula girdik. Şu an okulun sadece buradaki bölümü sabaha kadar açık olacakmış. O yüzden... Evet, şu an saat 10'a geliyor, biz mola verdik. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel gidiyor şu an. Çünkü mesela nöroanatomide şu an mesela notlar bitti benim. Şu an kaç geçiyordu?
<laughs> Görmüyorum.
50 geçiyordu. İşte tam 10'da derse başlayacağız. Şu an burada kalabalık.
Böyle.
Ben bu kadar kalabalık beklemiyordum. Değil mi?
Evet, çok kalabalık.
Bayağı kalabalık bu arada. Yani şey...
<laughs> Arkası hiç inandırıcı değil ama orada insanlar var bak. Şurası çok kalabalık.
Burası şey, dışarı kafeterya gibi düşünün. Okulun A kapısı var.
Asıl
A blok. Evet, A bloğu var mesela. Normalde ders zamanı bomboş olur. Şu an dop dolu. Kafeterya dop dolu. Ve ders çalışmaları dolu. Demek ki insanlar çalışıyor cidden. Ben diyorum niye bunlar nasıl 4 yapıyor işte 3 yapıyor.
<laughs> yeter abi.
Evet. Bu arada çok iyi cidden. Ben sevdim. Değil mi?
Evet, uzatmadan özet yap çünkü video kapanıyor.
Evet. İşte özeti yapayım. Şu an notların bitmesine benim tahmini olarak nöroanatomi'nin bitmesine bir saat kaldı.
Özet olarak.
Bir saatten sonra ben ezbere geçeceğim. Ezbere yemekhane şu an açık. Açık ama ya her yer kapalı, yemekhane bütün hepsi açık. Tek başıma bağıra bağıra ders çalışacağım orada. Ezber yapmaya çalışacağım. Şimdi yarın nasıl yapacağız acaba uykuyu? Evet, şimdi molamızın bitmesine 3 dakika var. Ne hissediyorsun?
Hiçbir şey.
Bu arada böyle çalışıyoruz da umarım emeğimizin karşılığını alırız ha. <laughs> Valla. Bir de böyle CD, DC <laughs> alırsak ağlarım bu arada. Evet, az önce dediğim bir daha de.
Ne?
Az önce dediğim bir daha de.
Hangisini?
Hurra diye.
Kurra mı lan o? Kurra.
Ne?
Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Evet, yine ben geldim. Yine ben, yine ben, yine ben. Evet. Yanımızda yine Enes var. Bu arada biz en son demeyeyim, siz az önce okulda kaldığımız günü izlediniz. O gün hangi gündü? O gün hangi gündü bu arada? Cuma akşamı.
Cuma Perşembe gecesi kaldık işte.
Perşembe gecesi kaldık ve bugün günlerden salı. O kadar zaman geçti. Ama çekemedim video çünkü okulda kaldık ya, sabahın köründe biz böyle Enes'le. Uyumak için yer arıyoruz. Üşüyoruz. Uyuyamıyoruz. Ama güzel çalıştık değil mi?
Evet.
Notlar bitti bu arada yani, değil mi? Şöyle düşün ama hayır.
Ezber bir de.
Evet, çünkü mesela biz cidden o gün kalmasak notlar bitmeyecek. İşte şimdi az önce manipülatif dersimizin uygulaması sınavından çıktık. Dün manipülatifin teori ile nöroanatominin sınavını vardı. Nöroanatomi çok güzel geçti ya, yalan demeyeyim. Manipülatif biraz teoriyi çok zor. Biraz demeyeyim, çok zordu. %40'lık için zordu hocam. İzliyorsanız belki <laughs> şey olur. Ama uygulaması çok güzeldi. Hoca çok soru sordu yine. Yapıştığı yerler, fonksiyonlar, kaslar, maslar, her şeyi sordu. Ama güzel geçti. Senin nasıl geçti? Senin ne vardı bir de?
<laughs> Benimkini yeni soruyor.
Biyokimya. Biyokimya vardı senin.
Benim ortaydı.
Zor sormuş muydu? Veya sordu, verdiği sorudan sormuş muydu? Çalışma salonunda.
Hayır. Birkaç tane sormuştum.
Evet, kısacası biz
Bak senin altında birisi var, nefes almak için boruyu kullanıyor.
<laughs> Çok zeki. Kısacası şu. Bugün günlerden salı, yarın çarşamba.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şimdi kısacası bugün böyle bitmeyecek. <laughs> Yarın benim iki sınavım var. Enes Bey'in dahiliye sınavı var. Benim endüstride fizyoterapi ile ne vardı? Patoloji var. Fizyopatoloji var. Zor. <laughs> Endüstri fizyoterapi kolay.
Ama ben ona sana yardım edeceğim.
Patoloji çünkü geçen sene dersini aldı. Aynı hoca giriyordu ve belki aynı sorabilir. Konularımız aynı genel ortalama olarak, genel olarak sorabilir. Evet. Şimdi saat kaça göre bilmiyorum. Kahve yapacağız kendimize. Kamera kötü mü? Biraz silirim. Hala iPhone 11 kullandığımızdan dolayı maksimum bu kadar oluyor. Evet. Yeni telefon alacağız inşallah. <coughs> Yarın endüstride fizyoterapi sınavı var. Ama not çıkarmaya gerek yok bu arada. Sadece PDF'leri okuyorum, geçiyorum. Yani ders normal 2-3 defa okuyorum PDF'i, yeter bence.
Cidden bu arada şeye gerek yok yani. Not çıkarmaya. Onun yerine eğer bitirebilirsem diğer derse geçeceğim. Burada sıcak su koydum, şeker koydum. Ben şeyde çok mutlu oluyorum. Mesela derste bir masaj taktiği öğreniyorum, tekne öğreniyorum. Masaj tekniği öğrendim mesela. Bunu gidip evdekilere yapıyorum ya ve çok güzel tepkiler veriyorlar mesela. Aşırı mutlu oluyorum ciddiyim. Mesela anneme şey yapıyorum, yüz masajı yapıyorum. Diyor ki wow. Kahvemizi yaptık. İlk sana bakalım mı? Güzel oldu. Şimdi bu arada slide okumaya geri geçiyorum. Çok şey olmadı. Sabah şimdi kütüphaneye gidecektim ben. Gittim. Dedim ya size sahilde anlattım işte. Kütüphaneye gittim. 2-3 saat falan çalıştık. Hatta daha fazla 3-4 saat çalıştık. Ondan sonra eve geldim. Yemek yedim. Şimdi yine PDF okumaya geçiyorum.
Sonra cahil derler.
Öyle. Cahil demezler. Şu an ben çap istediğim için
Bokun renginde kadar. <laughs> Tamam başlattım.
<laughs> farkında değil.
<laughs>
İşte hemşireliği anlatıyor. Ama şey fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü için hemşirelik çapı daha kolaymış.
Peki ama bak bakım planını sordu. Bakım planı.
Çünkü hemşireliklerin şeyi yok.
Anatomiden falan kurtuluyorum.
Anatomi bir de nöroanatomisi bunlara şey olacak. Entegre olacak. En üstü değil değil mi? Şey demiyorum bak. En üstü de entegre olacak. Çünkü mesela bunların anatomisi genel anatomi. Bizim gördüğümüzün %20'sini falan görüyorlardı. Bir de bu sene nöroanatomimiz var bizim. Anatomi kısmında sıkıntı yaşayacak bu sadece. Alan dersinde sıkıntı yaşamaz kolay.
Nasıl mı?
Ciddiyim, alan dersinde sıkıntı yaşamazsın. Çünkü
Ama o zaman böyle şöyle bir şey de var bak. Şimdi ben birlerle olacağım ya.
tamam birlerle olacaksın da inan bana cidden sıkıntı yaşamazsın ve şu an nasıl desem sana.
O zaman şurada da bak kolaylaşır. Çünkü siz bunu ilk defa gördünüz ya, atıyorum o kasları falan. En azından benim bir bilgim var. Şu an sistemde aynen ufak tefek biliyorum, anladın mı?
Evet senin daha bilgin var.
Onlar hiç bilmeyecek. Onlarla beraber gireceğim.
Evet bu arada. Mesela kendi empati kur mesela biz <clears throat> üniversite girdiğimiz ilk zamanda yani saf balık gibi girdik. Yani hocalar bizi orada entegre etti mesela.
Evet. Buradan mı?
Burası nere lan? Oha bina. Biliyorum bina çok güzel. Ne binası?
Sezen Aksu'nun yalısı.
Gülüşe bak. Baksanıza.
O köpek de var orada.
Çok güzel.
Bak köpeği var.
Boş ver köpek. Saldıracak gibi ama.
<laughs> Yüzünü atlıyor. Ay.
Bak. Evet geldik. <clears throat> Burası. Burada bayağı ucuz.
Adam beleş reklam yap.
Sanki kaç kişi? <laughs> Evet 40 kuruş. Aa.
Ne aldık? Evet. Biz bulduk kitaplarımızı.
Sadece bu güzel ya. Öbürünü zaten aldık. <clears throat> Bu sadece güzel.
Ne?
Öbürlerini aldık zaten.
Aldığımız şey bu sadece. <laughs> Öbürlerini aldık. Bu. Başka yok mu?
Mal bir de inci küpeli kız var.
Onu sen al. Başka var mı? O zaman ben bunu alayım. Sen.
Ben onu istiyorum.
Tamam sen bunu al. Evet şimdi Enes ödevini belki yanlış çıkardı. Ben böyle kalemler aldım orada, dur.
Ya bakın.
Tamam böyle. Şaka yaptım bu arada. Az önce öyle bir akım vardı ya. İki tane böyle bir kalem aldım. Bunlar bayağı güzel yazıyor bu arada. Tamam.
Ben de aldım. Özenti olur.
<laughs>
Şimdi bak bunları çıkarttım ama eski ödevi Samet'e verdim. O da direkt şey yapsın. Şimdi tut sayfalarına bakacağız aynı mı diye. Karışmış olabilir.
Şey bu arada böyle bir şey.
8'den başlıyor. O kaçtan başlıyor?
Bu da 8'den başlıyor. <laughs> Gereksiz korku ya. Şey böyle bir şey.
Tamam. Ama bak 8, 10, 12.
Bekle dur. Bak getir.
Alttan sayıyor ya bak işte 10, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 34, 32 nerede?
Ha doğru. 17, 18, 24, 25, 26, 27, 28.
32 yok. Ya mal ters çıkarmış biliyorum ben. 34, 32 sonra.
Tamam bir şey olmaz. Şey yaparsın. Notu geçersin hocaya. Tamam bir tane hata var. Hemen şöyle düşün. En azından şey değil.
<laughs> Tamam ben kaşınıyorum.
Evet güzel. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hoca bakım planından puan vermeyecek bari böyle şeyler yapayım. <laughs> O sırada geçen sene boklu şeyin çizdim koy.
Şeyda Hoca görürse ben buna Şeyda Hoca'ya sesleneyim. Hocam lütfen puan kırmayın kaslara bilmedim. Kasları biliyorum bu. İki tanesine takıldım sadece.
Bye bye.
Evet Eno. Seni hemşirelikte en zorlayan şeylerden bir tane şey söyle. Ha, üç tane şey söyle, bir tane söyle.
İleride mi söyle? İleride çalışma saatleri.
İleride şu an mesela neyde zorlanıyorsun? Ders olarak da söyleyebilirsin veya
Dahiliye zorluyor.
dahiliye.
Evet.
Dahiliye ne anlama geliyor ki mesela? Öyle yüzeysel bir tane söyle. <laughs> Ama yüzeysel söyle bana, ben dahil ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Bilmem. Dahiliye işte.
<laughs>
<laughs> Hastane bölümü.
Zorbalıyor musun?
Hayır. <laughs> Mesela <laughs> sınava girdim ya. Giriş PDF'ini falan atlamışım. <laughs> Şey diyorlar işte bilim insanları <laughs> falan. Dedim o ne? Hiç bakmadım. Aa hiç sormamış.
Ha sen direkt bilgiye girdin.
Hiç sormamış zaten.
Bir tane sormuş.
Aa dur ben sodyumun referans aralığına bakacaktım. Şimdi aklıma geldi. <laughs>
Yani şey diyor, bir tane giriş PDF'leri oluyor her slide hoca başlangıçta.
Şey diyor derken beni niye tercümanlığımı yapıyorsun? <laughs> Özürlü müyüm ben?
Hoca Hayır. Bütün akademisyenler ilk dersinde bir tarihçe veya bir şey anlatıyor. Ya giriş slide diyorlar buna. Belki bilmiyor insancıklar.
Tek bir de bilgiliyim.
<laughs> Hayır. Belki üniversite izlemiyor şu an. Lisedeki bir öğrenci izliyor. Ne düşünüyorsun?
Allah belasını versin, yanlış yapmışsın ya. Bir de 135 145.
Ne diyor?
Ben diyorum ki hayır bu başka bir şey diye onu elemiştim.
Şey soru başına düşen 3 puan.
2 puan.
<laughs> 2 puan.
Ya 100 alamıyorum. <laughs> 98 hesapla.
Alan dersinden biz ben 70-80 olsun diye ağlıyorum. Bu bizim daha zor o zaman bu arada. Hem daha bekliyorsan.
Ben haftalarca çalıştım ama o derse.
Ben çalışmadım. Beraber çalıştık.
Haftalarca aynı derse çalışmadım ama sen farklı derslere çalıştın.
Evet, çünkü fizyoterapi bölümü tek dersi ana ders olarak saymıyor. 3 bölüme sayıyor.
Evet.
Şimdi biz neredeyiz Enes?
Tamam arkadaşlar.
Tramvay değil, bilgi detay verme aynen.
Bak.
Eve doğru gidiyoruz. Böyle oturuyoruz yerde şu an. Arkadaşlar şimdi en son bilimsel makale okuryazarlığı dersinde vize yerine geçecek bir tane hoca çalışma istemişti. Onu hazırlıyordum kütüphanede, daha sessiz ortamda daha iyi yaparım diye. Onun temel işte altyapısını falan hazırladım. Tam bitmedi. Birkaç şey daha var onda ama Cuma günü fizyopatoloji sınavı var. Şimdi da ona odaklanacağım. Yani temel atayım dedim. En azından kalsın, hafta sonu yaparım. Salı gününe kadar. Ya salı gününe kadar yapmam gerekiyor aslında. O yüzden şimdi kahve hazırlayacağız ve video burada bitecek. Şimdi başta işte şey yaptık, ne yaptık? <laughs> Şey gibi oldu, metin okuyorsun. Şu an sonu oldu bu. Okulda kaldık. Okulda kaldık hangi gün? Perşembe günü kaldık. Sonra cuma günü sabahı ne vardı? Hiçbir şey yoktu. Eve geldik. Hafta sonu işte kurs vardı. Kütüphane falan çektim zaten. Pazartesi günü önemli bir gündü. Nöroanatomi manipülatif sınavlarım vardı. Çok ağır bir gündü. O yüzden hiç video çekmedim. Salı günü çektim zaten. Onu koyacağım büyük ihtimal. Salı günü manipülatif dersim uygulama sınavı vardı. Zor muydu? Biraz zordu ama çalışan yapabileceği bir sınavdı. Sınav derken bir işte şeydi. Hareketlerde. Kaslar biraz zorladı çünkü yapıştığı yer, fonksiyon falan zordu. Onu bunu bırakın, şimdi kahve yapacağız, tamam mı? <laughs> Bayağı uzun konuştum. Şimdi kahve yapacağız. Bayağı hızlı gidiyor bu arada. Sınav haftası normalde çok yavaş geçerdi ama önceden çalışmaya başladığım için o kadar zorlanmıyorum şu anlık. Yani fizyopatoloji çalışmadım. Yani yalan söylemiyorum önceden. Ne yapacağım bilmiyorum ama not çıkartabileceğime inanıyorum. Hızlıca yapabilirsem. Kahveye koydum, şeker koyacağız. Bu arada şey söyleyeceğim. Cidden makale araştırmak kadar zor bir şey yokmuş. Ya ben bu kadar zor olacağını düşünmedim. Düşünün saat <laughs> sesim yani. Saat kaçtan beri? 4'ten beri cidden makale arıyorum. Yani 4'ten beri makale arıyorum, bulamıyorum. Ve diyorum ya temel atabildim sadece. 4'ten saat 8.30'a kadar. Şu an saat 9. 8.30'a kadar bunu araştırdım ve temel attım sadece de bunun için. Ama akademisyenlik istiyorum. Onun için devam edeceğim. Biraz motivasyon videosu gibi oldu. Tamam, çok detay veriyorum. Sizin detayları şu an şey yapmıyorum.
Şu an kahvemizi yapıyoruz. Ben kahveyi bu arada direkt toz kahve, şeker koyup bu kadar su koyuyorum. Sonra süt koyup karıştırıp içiyorum. Yani gidip bir şey yapmıyorum o kadar. Bence ooo döktüm her yere. Annem beni gebertecek. Bir şey olmaz sonra size. Öyle. Çok merak ediyorum bu arada kaç alacağım sınavlardan. Çünkü nöroanatomi cidden güzel geçti yani. Cidden güzel geçti. Bir 70-80 üstü bekliyorum. İnşallah AA olur tabi. Manipülatiften de AA bekliyorum. Ama bekliyorum bakın diyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi kahvemizi karıştırıp süt koyacağız. Bakalım. Böyle çok güzel oluyor bu arada. <laughs> Ben de seviyorum. Evet. Kahve. Aa, dolabı kıracağım. Kahvemiz hazır. Tadına bakalım. Bu ya. Cidden dışarıda 500 TL vereceğimi, 400 TL vereceğimi evimde yapar içerim şu an. Gece saatleri için konuşuyorum. <laughs> Evet. Böyleydi. O zaman bu arada ders şimdi çalışırken çekmeyeceğim. Çok geç oluyor. Ben fizyopatici otururken siz de videoya görüşürüz diyebilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok dur konuşamadım. Çok kesinti, yani kesinti kesinti oldu biliyorum ama cidden zor bir şeymiş çekim. YouTube videosu çekmek. O yüzden bu kadar olabildim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda.